Musa Başkan, şu rezilliği görüyorsun abi.
Saygıdeğer İkizdereliler, şu anda karşıda aşağı Kapse'nin hemen yanı başındaki taş ocağını görmekteyiz. Gördüğünüz gibi burada da bir doğa katliamı yaşanmaktadır ki gerçekten bu taş ocağı çok küçük bir taş ocağı. Yani Gürdere ve Cevizlik arasında düşünülen Cevizlik taş ocağının belki de 50'de biri oranındaki bir taş ocağıdır ve vermiş olduğu tahribatı görüyorsunuz. Bizim buradaki mücadelemiz mutlak suretle tüm İkizdereliler tarafından, tüm doğa severler, tüm onurlu insanlar tarafından desteklenmelidir. Çünkü buradaki doğa katliamı gördüğünüz bu taş ocağının çok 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 ötesinde büyük bir katliamdır. Biz bu katliama dur deyinceye kadar burada mücadelemizi doğa severlerle, arkadaşlarımızla, dostlarımızla, köylülerimizle sürdüreceğiz, devam ettireceğiz ve nihayetinde bu taş ocağını burada mutlak surette canı pahasına da olsa durdurmayı başaracağımıza inanıyoruz. Yeter ki bizlere destek olun, yeter ki bizlere kucak açın, buraya sahip çıkın. Teşekkür ederim.